Şimdi şöyle ki biz enfes bir bardakta sufle yaptık. Çok güzel oldu. Tadından yenmez. O ayrı ama e, siz siz olun, benim yaptığımı yapmayın bence. Nasıl acıktıysak kahve fincanında yapılan sufleyi biz Nescafe bardağında yaptık. O yüzden ölçüler iki katı. Siz yaparsanız benim verdiğim ölçünün yarısını yapıp kahve fincanında yapın. Şimdi gelelim tarife. üç çay bardağı şeker koyduğumuz kabımıza dört tane yumurtamızı kırıyoruz. Gözünüzü yanıltmasın, yumurtalar çift sarılı çıktı. Bir güzel çırpıyoruz. bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, iki çay kaşığı kakao, dört çay bardağı un, iki kabartma tozu, iki vanilya. Onları da bir güzel karıştırıyoruz. Fincanlarımızı bir tencereye diziyoruz. Yarılarına kadar hazırladığımız kekten dolduruyoruz. Aralarına sarelle koyuyoruz. Ben dibini sıyırmışım sarellerin, o yüzden biraz az koymuş olabilirim. Üzerlerini yine kekimizden koyuyoruz. Tabii bu da ders olsun. Ağzına kadar doldurmayın. Kabarıyor çünkü. Yarıya kadar kaynar su ekliyoruz tenceremize. Ocağa koyuyoruz. Şekil bir A'da gördüğünüz üzere kekler kabardı. Pişmek üzere. Birazdan alacağız. Aldık. Tadına bakıyoruz. En başta göstermiştim zaten. Çok güzel olmuş.